Bedeninde, kanında, canında herhangi bir negatif varsa bana odaklansın. Mahir isminin ışık görevlileriyle temizleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Videonu 7 gün boyunca izleyebilirsiniz. Bu videoyla her gün gün günden iyileştiğinizi göreceksiniz, hissedeceksiniz. Kimin hanesinde kara kuvveler varsa, önceden de bakımlarımda söylemişim. Evde maddi sıkıntılar varsa, ruhsal sorunlar varsa, sürekli hayatınızda bitmeyen sıkıntılar varsa temizleyeceğim. Allah'ın izniyle bu sesimi duyan hane, bu sesimi duyan herhangi bir insan olursa inanarak izleyecek. Şu an bu çalışmamız hanede olan kötü büyüleri, musallatları, gözü nazarı yok etme için. Eğer bedeninizde cin musallatı varsa etkileşim olacak. Eğer evinizde negatif kuvveler varsa etkileşim olacak. Her an, her dakika izlediğiniz saatte, kulağınıza koyup uyuduğunuz saatte bile size şifa getirecek. Bu şifa çalışmasının maksadı negatif alanı arındırmak, şifalandırmak. Çok dikkatlice mumun ateşine bakıyorsunuz veya kulaklıktaysanız sesimin frekansına bağlanıyorsunuz. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ve onun yarattığı melek enerjilerine sesleniyorum. Bana gelin, bana yardımcı olun. Sesimle, nefesimle beni duyan herkesi şifalandırıyorum. Şimdi kapınızın önüne geldim. Gözünüzün önüne gelin, getirin. Kapınızın önüne geldim. Bana kapıyı açıyor musunuz? İçeri girmeme izin veriyor musunuz? 3 kere izin veriyorum deseniz ben gireceğim. Enerjimle, ruhumla, benliğimle, ruhsal enerjimle geleceğim. İzin veriyor musunuz? İzin veriyor musunuz? Bu çalışmamı onaylıyor musunuz? Canı gölden inananlara geliyorum. Allah'a bağlı olanlara geliyorum. Cinden şeytandan medet ummayanlara geliyorum. Kim cinlere şeytanlara tapıyorsa onlara faydam olmayacak. Hatta bu çalışmadan sonra kendi cin şeytanları da yanacak. Bakın ateşe geldim. İçeri girmeme izin verdiniz. İçeri giriş yapıyorum. Kapı eşiğinden giriyorum. Etrafı önce dolanıyorum. Etrafa yüksek bir enerji.
Gelecek. Bedeninize ısınma, kulağınıza ısınma gelecek. Bedeniniz hissedecekse yazın. Ev hanesinde olan şu an dizleri titreyen varlıkları görüyorum. Korkuyla titreşen varlıkları görüyorum. Saklanmışlar. Ben geldim. Mayer geldim. Işığın görevlilerine hükmeden nefes geldi. Ben geldim. Bıçaklarla yakıp yok etmeye geldim. İzinsiz şekilde bu eve, bu haneye, bu bedene sahip olanları yok etmeye geldim. Yanımda hüddam melekleriyle geldim. Saksel meleğiyle geldim. Saksel meleğiyle geldim. Anael meleğiyle geldim. Melek Mikail'i çağırdım. Bana geldiler, onlarla geldim. Benimle gelen Asmodee ile geldim. Boğazınıza çöküp kara kuvvelerin ümbüğünü sıkan Asmodee ile geldim. Geldim ve etrafı gözlemliyorum, her tarafı bakıyorum. Nerede gizlenmiş, saklanmış varlıklar varsa yakalayın, kesin. Talimatı veriyorum. İsmim ruhsal kitaplarda yazılı. Mayer'in ismiyle ve nefesiyle. Seyit soyunun izniyle. Bu kanı taşıyan gerçek peygamber soyundan olan izinli bir ruh geldi. Bir beden can geldi. Her tarafa sesim duyulsun. Beni duyan kara kuvveler, sesimi duyuyorsun. Kim olduğumu biliyorsun. Seni bu ateşin görevlileriyle yakıyorum. Hemen bu haneni, bu bedeni terk eyle. Terk eyle. Hemen. Siz varsınız. Ben var olduğum gibi siz de varsınız. Ateşin görevlileriyle, bıçağımın keskin tarafıyla gırtlağınıza çöküyorum. Alnınızın ortasından giriyorum. Beni dinleyen, sesimi duyan kara varlıklar. Bu bıçakla sizi, bu ateşi kestiğim gibi kesip biçiyorum. Baştan ayağa, ayaktan başa, görünmeyen bedeninizi, ruhunuzu, enerjinizi kesiyorum. Kesiyorum, kesiyorum, kesiyorum. Bağıranlar, çağıranlar görüyorum. Elini yüzünü kapatanlar görüyorum.
Boşuna kapatmayın yüzünüzü. Görüyorum sizi. Ve size gördüğüm gibi bu ateşte yakıyorum. Saksel'in okuyla, Asmodey'in kılıncıyla kesiyorum, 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 kesiyorum. Hemen bu haneni terk eyle. Terk etmezsen yok olacaksın. Geldiğin yere geri gideceksin. Geri çeviriyorum. Geldiğin yere geri çeviriyorum. Nereden geldin? Büyüden, musallattan, lanetten, bedduadan, kötü gözden, kötü nefesten, dedikodudan, haktan, hukuktan geldin. Karmalardan geldin. Her nereden geldinse anne karnından geldin. Geri çeviriyorum. Seni gönderenlere geri çeviriyorum. Ölüyse ölüsüne, diriyse dirisine. Geri çeviriyorum. Geri çeviriyorum. Geri çeviriyorum. Bir şey hissediyor musunuz arkadaşlar? Evde sesim zıngır zıngır dinlensin. Açın sesimi, hoparlöre koyarak zıngır zıngır dinlensin. Sesim bütün evinize, hanenize giriş yapsın. Sesim evinize, hanenize giriş yapsın. Sesim evinize, hanenize giriş yapsın. Duyun sesimi kara kuvveler. Size sesleniyorum. Size sesleniyorum. Nereden geldin? Kimden geldin? Niye geldin? Fark etmiyor. Kesiyorum seni. Bu ateşte yakıyorum. Asmodey'in kılıncıyla kesip bitiriyorum. Kesiyorum, kesiyorum, kesiyorum. Gırtlağından girerek oradaki sıkıntıları çözüyorum. Bu bıçağın ucuyla gırtlağında olan daralmaları, kendini ifade etmeyen taraflarını, bu evin hanenin sahibine yapılan büyüleri oradan alıyorum. Aynı neşter gibi orada kesiyorum, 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 kesiyorum. Kötü kuvveler, şer kuvveler yok olun. Büyüler, musallatlar, ismi cismi görünmeyenler, sesimi duyabildiğiniz için sizi buradan haneden def ediyorum. Def olun. Hane sahibine zarar vermeyin. Bunlar benim gözetimde, bunlar benim korumamda. Mayer isminin 999 kodlamasında. Tekrarlayın. Mayer 999 kodlamasıyla hanemin temizlenmesini istiyorum. Mayer 999 kodlamasıyla, Mayer'in melek enerjileriyle, ışık enerjileriyle bedenimin, hanemin temizlenmesini istiyorum. İstiyorum, istiyorum, istiyorum. Ve niyet ediyorum. Niyet çalışmasına girin arkadaşlar.
Ben bu ateşi keserken sizin üzerinizdekiler kesilecek. Ateşten doğulmuşlar ateşten korkacaklar. Ateşle yanacaklar. Bu ses kimin beynini gıcık ediyorsa demek ki onun beyninde oturmuş. Nasıl oluyorsunuz arkadaşlar? Nasıl oluyorsunuz? Bu ses sizi gıcık ediyor mu? Yoksa rahatlıyor mu? Esneme, gözyaşı, titreme, geğirme olabilir. İçinizdeki bütün negatifleri söküyorum, söküyorum, temizliyorum. Söküyorum, söküyorum, temizliyorum. Ateşin görevlileriyle başınızda olan negatifleri görüyorum. Midenizde olan sıkıntıları görüyorum. Kan damarlarınızda gezen kara kuvveleri görüyorum. Bilinçaltınızda olan yaraları görüyorum. Travmaları görüyorum. Üzüntüleri görüyorum. En çok korkularınızı kesiyorum. Neden korkuyorsunuz? Kaybetme korkusu. Duygusal çöküş. Bunların hepsinin. Bunların hepsini. Gözleri kapananlar, uykusu gelenler. Bilin ki bu seanstan uzaklaştırılma istiyor. Köşelere saklanan varlıklar, beni duyuyorsunuz. Sizi buradan def ediyorum. Para blokajlarına sokan negatif enerjiler, sizi buradan def ediyorum. Parasal sorunlar yaşayanlar, hepsi bedeni temizlensin. Para kapıları açılsın. Niyetine giriyorum. Niyet edin. Niyet ediyorum. Para kapılarım açılsın. Tekrarlayın. Hanemde, canımda, kanımda olan para kapıları açılsın, açılsın, açılsın. Allah'ın izniyle. Allah'ım sana güveniyorum. Sana sığınıyorum. Tekrarlayın. Allah'ım sana sığınıyorum. Senden medet umuyorum. Para kapılarım açılsın.
Allah'ım sana sığınıyorum. Tek kurtarıcım sensin. Tekrarlayın arkadaşlar. Tek kurtarıcım sensin. Yaradanım sensin, kurtarıcım sensin. Senden başkasından medet ummuyorum. Kara kuvvelerin üstesinden gelebilecek tek sensin. Vardan yok eden, kötünü yok eden sensin. Yoktan var eden, düzenimi kuran sensin. Düzenimi bozan enerjilerden Allah'ım sana sığınıyorum. Düzenimi bozan kötü enerjilerden Allah'ım sana sığınıyorum. Tekrarlayın. Allah'ım sana sığınıyorum. Düzenimi bozan kötü enerjilerden Allah'ım sana sığınıyorum. Şeytanın şerrinden sana sığınıyorum. Şeytanın şerrinden sana sığınıyorum. Kendi nefsimin şerrinden sana sığınıyorum. Bunu sıkça tekrarlayın. Kendi nefsimin şerrinden sana sığınıyorum. Kendi nefsimin şerrinden sana sığınıyorum. Kendi nefsimin şerrinden Allah'ım sana sığınıyorum. Şimdi sizde olan negatif enerjilerin bağrına çöküyorum. Evin, hanenin her tarafında nerede duruyorsa orada en çok yoğunluk varsa sesimi orada dinlettirin. Mutfakta, yatak odasında, oturma odasında, her yerde neresi varsa, hepsi bir aradaysa orada da olur, fark etmez. Yeter ki o hanenin odalarında, hanesinde, her yerinde, tuvaletinde, banyosunda sesimi dinlendirin. Bu sesi dinlendirin. Mahir isminin ışık görevlilerini çağırıyorum, çağırıyorum, çağırıyorum. Ve onlara hüküm veriyorum. Kesin yok edin, kesin yok edin, kesin yok edin. Asmodey, Asmodey, Asmodey. Kara kuvveleri gönderen şerli enerjileri yok eyle. Kes yok eyle, kes yok eyle. Doğra yok eyle. Paramparça partlasınlar, yok olsunlar, terk etsinler, uzaklaşsınlar. Nereden geldi oraya gitsinler, kimden geldi oraya gitsinler. Ya Rabbim, ya Resulallah. Sana sığındım, senden medet umdum. Senden başka yaradan bilmiyorum. Bıçağımın enerjisiyle. Bak bıçağa, bakalım nasıl enerji etkileşim olacak. Kesiyorum, kesiyorum, kesiyorum. Doğruyorum, doğruyorum, doğruyorum. Kesiyorum, kesiyorum, doğruyorum. Nasıl ki ben burada Enerji alanını kesiyorum. Öyle de hanemizde olan negatif enerjileri, göz, nazar, büyünü temizliyorum. Eğer ki ilişki sorunlarınız varsa ilişkinizin düzelmesi için kesiyorum. Baş ağrısı olabilir. İlişki sorunu olanlarda ayak titremesi, terlemesi olabilir. Soğuk olsa bile bedeninize sıcaklık gelebilir. Çünkü kesiyorum. İlişkide sıkıntı olanlar, göbek deliğinden gelen, anne karnından gelen negatifleri kesiyorum. Tekrarlanan karmaları, günahları kesiyorum. Bundan sonra tek Allah'a sığınıp ondan medet ummanızı istiyorum. Narsist ilişkiler yaşayanlar, narsist enerjisini kesiyorum. Kesiyorum, kesiyorum. Narsist ilişkisini kesiyorum. Narsist ilişkisini kesiyorum. Kesiyorum, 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 kesiyorum. Kesiyorum. Narsist ilişki yaşayanlar, o enerjini kesiyorum. Meleklerin gücüyle korumaya alıyorum. Meleklerin gücüyle korumaya alıyorum. Ya Rabbim, ya Resulallah. Meleklerin gücüyle korumaya alıyorum. Meleklerin gücüyle korumaya alıyorum. Korumaya alıyorum. Tamamen bedeninizi boğazınızdan tutmuş, başınızdan, saç dökünden tutmuş, ayak uçlarınıza kadar enerji alanınızı temizledim, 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 temizledim. Nasıl olduğunuzu yazın bana. Evde, hanede ses duyduğunuz zaman bilin ki negatifler kendini belirtiyor ve onları kesiyorum. 7 gün üst üste bu videonu evde seslendirin ki ev temizlensin. Kıyıda köşede saklanan, kaburgalarınızda saklanan, göze görünmeyen ne varsa ben görmüyorum, Allah görüyor. Ben bilmiyorum, Allah biliyor. Allah'ın izniyle, onun melek enerjileriyle, elimdeki kılıncımın, hançerimin, bıçağının enerjisiyle kesiyorum, kesiyorum, kesiyorum. Kesiyorum, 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 kesiyorum. Kestim. Gırtlağına çöktüm. Nereden geldinse oraya git. Çok fazla burada kalırsa Mayer'in melekleri geceli gündüzlü seni nefesine, gırtlağına çökecek kara enerjiler. Kötü enerjiler. Yok olun, yok olun, defolun, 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 defolun. Allah'ım ya Rabbim sana sığındım. Allah'ın ismiyle. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Temizlensin, bu hane şifalansın. Bütün güzel enerjiler gelsin. Bolluk bereket olsun, bolluk bereket olsun, bolluk bereket olsun. Negatifler tamamen geldiği yere geri gitsin, geri gitsin, geri gitsin. Amin, amin, amin. Aldım, kabul ettim diyenlere gitsin.
Aldım, kabul ettim diyenler nasıl olduğunuzu, nasıl hissettiğinizi, evde nasıl etkileşim olduğunu bana yorumlarda bol bol yazın ki bakalım bedeninizde, evinizde nasıl etkileşim oldu. Bundan sonra evinize, hanenize para, rızk, ilişki sorunların çözülmesi başlayacak. Yavaş yavaş sıkıntılardan çıkacaksınız. Lütfen yazın, ben de kim aldım kabul ettim diyenlere gitsin. Aldım kabul ettim diyenlere gitsin. Aldım kabul ettim diyenlere gitsin. İnşallah. Allah'a sığının, tek kurtarıcımız odur. Ondan başka yar yoktur. Ve kendi nefsimizin şerrinden ona sığınıyorum. Kendi nefsimizin şerrinden ona sığınıyorum. Amin. Amin. Amin.